Merhaba değerli arkadaşlar. Bu güzel Kürt kadınını kavalaşan, Orta Doğu'da ve dünyada örnek bir insan olan bu kadını anarak başlıyoruz. Sadece onu değil, Kürdistan özgürlük mücadelesinde, Orta Doğu demokrasi mücadelesinde ve kadın hakları konusunda emek veren, can veren ve şu anda zindanda olanları selamlamakla birlikte bu insanlarla birlikte olduğumuzu herkese ve herkesin de onlarla birlikte olması gerektiğini belirtmek istiyoruz. Bugün size önemli bir açıklama yapacağız. Aslında e, şunu söylemek gerekir ki bu haber bizim elimize e, dört ay önce, yani daha doğrusu üç ay önce e, geçti. Ancak işin boyutunun ne olacağını tam göremediğimiz için biliyorsunuz insan yaşamı, insan yaşamının verdiği e, kararlarla devletlerin, sistemlerin, hükümetlerin verdiği kararlar aynı değil. Bundan dolayı da şey yaptık. Değerli dostum, yani on yıl, yedi yıldır tanıdığım mister Mancinelli bir basın toplantısı yapmıştı ve bu basın toplantısında aslında Reader Levent Barsel'in yayınladığı bir rapor üstüne yapmıştı bu basın toplantısını. Hamilton'da yapmıştı. Zaten LiUNA'nın merkezi Oakville'de, yani Kanada İşçi Federasyonu özellikle e, birçok emek bölümünü kapsamasına rağmen temel e, şeyi inşaatçılık. mister Mancinelli yaptığı açıklamada dedi ki rapora değinerek, ama önce bir Mancinelli'nin açıklamasını size söylemeden önce şeyi söyleyelim. Bir e, rapor ne diyor? Raporda gö- gözler inşaat iş, işçilerine çevirdi.
İnşaat alanında niteliksiz, nitelikli eleman açığı var. Yani biz gidiyoruz ya, kelle paça yer gibi inşaata gidiyoruz. Gerçekten Kanada, North America diyelim bu konuda ama Kanada bir numara, işçilerin, emekçilerin e, can güvenliklerine önem veriyor. Ve sendikalı olabilmeniz için, sendikayla çalışmanız için veya işverenseniz sendika alanında iş alabilmeniz için bir takım şeyler almanız gerekiyor. Kurslar almanız gerekiyor. Başta da safety geliyor. Yani güvenlik kursu. Çünkü high-rise dediğimiz böyle büyük otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, altmış beş e, katlı inşaatlar yapılmaya başlandı özellikle Ontario bölgesinde. Tabii bu katlar, e, bu bunlar ya bu inşaatlar yapılınca da güvenlik çok önemli. Her yıl onlarca işçi ölüyor. Bunun için de hem Liuna hem Kanada İşçi Bakanlığı, İşçi ve Göçmenlik Bakanlığı bu konuda çok önem veriyor. Yani gelen işçiler öncelikle bu kurslara gitmesi gerekiyor. Bu kurslar için de öncelikle LiUNA'ya veya bulunduğunuz bölgenin işçi sendikasına, mesela Toronto için Local yüz yetmiş üç'dir. Ona üye olmanız gerekiyor. Üye olduğunuz zaman zaten birçok, e, orada yaşayan birçok Kürdistanlı ve Türkiye'li işçi temsilcileri de var. Onlarla birebir iletişimde de geçebilirsiniz. Herhangi LiUNA'da çalışan, sizin alanınızda çalışan bir insanla da iletişime geçebilirsiniz. Bu kursları aldıktan sonra direkt LiUNA'da iş bulmanız çok daha kolay oluyor. Şimdi asıl gelelim otuz bin işçi meselesine. Ona gelmeden önce basit bir değerlendirme yapalım. Gerek Lider Levent Bersel'in yayınladığı rapor, gerekse Göçmenlik Bakanlığı'nın, gerekse e, Uluslararası e, Sayın Mancinelli aynı zamanda LiUNA'nın Uluslararası Başkan Yardımcısı. Yani bir tane başkanı var Amerika'da ki bu C News'un bu sayısında onun bir yazısını da yayınlayacağız. Orta Doğu, Kanada Bölge Müdürü aynı zamanda ve North American Başkan Yardımcısı ve Kanada ve Orta Doğu'nun da sorumlusu.
mister Mancinelli gerçekten çok emek veren bir insan. Ee, çok e, değerli bir insan bu konuda. Uzun yıllardır, uzun yıllardır bu konuda e, çalışmaları var. Çalışmalarını da sürdürüyor. Ancak şunu bil-, şunu da bilmemiz gerekiyor ki Kanada sendikal hareketi Türkiye'deki sendikal hareketi gibi değil. Örneğin Kanada sendikal hareketinin içinde aynı zamanda işverenler de var. Yani buradaki sendikal hareketler birebir bireyleri kendi üyesi yaptığı gibi işverenleri de, şirketleri de kendi üyeleri yapıyor. Ve aldığı işleri LiUNA'nın devletle yaptığı birebir kontratlarda ve büyük şirketlerde yaptığı kontratlarda birinci önceliği kesinlikle sendikalı işçi ve o sendikalı işçinin çalışabilmesi için de kesinlikle şey olması gerekiyor. Bu dediğimiz safety ve ona bağlı olarak bütün kurslarını alması gerekiyor. Bu çok önemli. Yani bunu aklınızdan çıkartmayın. Şimdi gelelim otuz bin işçi meselesine. Evet, şu anda şu anda yapılan, yayınlanan rapora göre Ontario, sadece Ontario bölgesine otuz bin tane işçi ihtiyacı var. Ve sadece bu yeterli değil aslında. Çok daha fazlaya da ihtiyacı var. Ama azami şu anda otuz bin işçiye. Ama kalifiye eleman, eğitimini almış elemana ihtiyaç var. Ve tabii ki bu işçiler bizim yıllardır Kürtlerimizin, Türkiye'lilerimizin, Orta Doğuluların direndiği sendikalı olmama, sendikaya karşı tek başına böyle işte parasını paylaşmama hastalığından kaynaklı olarak sendikayla çalışmadığı için kendileri de kendine bağlı insanlar da işsiz kalıyor. Şimdi bu şekilde değerlendirdiğin zaman o zaman ne oluyor? Hemen bizim karşımıza şu soru çıkıyor. Ya evet öyle ama sendika paramızı kesiyor, işte benefit kesiyor, şu kesiyor, bu kesiyor. Doğru, ciddi kesintiler var. Ama sendikanın e, kestiği para yüzde üç civarında bir para arkadaşlar. Onu belirtelim. Yani tam rakamını bilmiyorum. E, önümüzdeki e, yayınlarımızda onu da net size belirteceğim. Ama benefit için, diş için. Mesela benim dişim yok, şimdi dişimi yaptıramıyorum. Çünkü Kanada'da diş gerçekten çok büyük bir problem.
Ve ciddi paralar isteniyor. Sadece o da değil. Bu benefit sadece sizin şahsınıza değil, size, eşinize, ailenize bu benefit sağlanıyor. Hastalık, ilaç, kötürüm, inşaat kazası, başka kazalar. Yani bütün bunlar içinde tabii ki benefit. Devlete vergi alıyor. Kanada devleti diyor ki sen buraya geliyorsun, ben sana yaşam garantisi vermişim. Sen göçmensin, ben seni vatandaş yapmışım, baş tacı yapmışım. Bu senin devletindir, o zaman sen vergini vermek zorundasın. Ha vergi vermiyorsun. Git çalış diyor. Git çalış. Gidip çalışıyorsun. Ama beş yıl, on yıl önceki durum gibi değil. İş bulamıyorsun. Niye bulamıyorsun? Çünkü sisteme dahil olmamışsın. Sisteme dahil olmadığın zaman sistem de seni reddediyor, kabul etmiyor. Yani LiUNA yüz altmış üç ki buranın en büyük sendikasıdır. altmış bin üyesi var LiUNA'nın. Ee, en çok da Ontario'da. LiUNA North America şirketidir. altı yüz elli bin üyesi var. Çok büyük bir şey. Hükümetleri devirebilecek kadar da güçlü bir sendika aynı zamanda. Çok ciddi de çalışmaları var. Dediğim gibi Türkiye'deki işçi sınıfı mantığıyla, Türkiye'deki sendika mantığıyla bakarsanız ben de söylerim. O mantıkla ben bakmış olsaydım derim üye olmayın, gidin paranızı hepsini cebinize koyun. Ama sen parayı cebine hepsini koyduğun zaman da işsiz kaldığın zaman da sen e, şey yapmaya hakkın yok. E, şikayet etmeye hakkın yok. mister Mancinelli bak kimlerle görüşmüş. Federal Çalışma Bakanı Seamus O'Regan, Kamu Hizmetleri ve Satın Alma Bakanı Filomena Tassi, iki yerel milletvekili ile birlikte bir toplantı yapıyor. Çalışma alanında bak birlikte toplantı yapıyorlar. Çalışma alanındaki sıkıntıları ortaya çıkıyorlar, çıkarıyorlar ve bununla birlikte çalışmaya karar veriyorlar. Bunun için ne diyorlar? Mesela bir, pandemiden sonra Ukrayna Savaşı ile birlikte özellikle inşaat malzemelerinde müthiş bir artış oldu. Mesela şunu biliyor musunuz?
Şu anda son iki üç ay içinde Ontario bölgesinde yirmi üç bin yeni iş alanı açıldı. İnşaat iş alanı. Ama mister Mancinelli'nin de belirttiği gibi ve diğerlerinin de belirttiği gibi bu inşaat malzemelerinin artışıyla birlikte, bu artışla birlikte bu çalışma programının gidemeyeceğine karar veriyorlar. İşçi açığı var ama işçi alınamıyor. Yani yanlış anlaşılmasın, bizim burada insanlara şey amacımız yok. O yarın öbür gün birileri kapa, e, kalkar bu haberimizi kullanır. Ontario'da, Kanada'da otuz bin işçiye ihtiyaç var diye Türkiye'de bir yayın yapar, milletin anasını ağlatır. Bak burada net söylüyorum. Amaç o değil. Evet, otuz bin, hatta elli bin, hatta yüz bin işçiye de ihtiyaç var. Ama kalifiyeli eleman, sendikalı eleman ve sabırlı olan elemana ihtiyaç var. Çünkü siz hemen geldiğinizde bir günde, bir haftada, on günde, yirmi günde, bir ayda, iki ayda, üç ayda bu işler hemen yoluna gidecek diye bir şey yok. Burası sakin bir ülke. Sakin, gerçekten çok sakin bir ülke. Bir paperwork, yani bir böyle doküman work'ü bile üç dört ay alabiliyor. Ben de nefret ediyorum. Ben de sevmiyorum ama sonuç böyle. Yani sabırlı olmak gerekiyor. Şimdi bu konuda aldıkları ikinci bir karar ne? İşçi alımlarını, özellikle göçmen işçi alımlarını, göçmen işçi alımlarını daha rahat hale getirmek için eğitim programları düzenliyorlar. Devletle birlikte. Sendika, yani LiUNA ve LiUNA'ya bağlı, yani sendika e, Kanada e, Federasyonu, Sendika Federasyonu kendi ve kendine bağlı sendikalarda bunu yapıyor zaten. <clears throat> Kendi training center'leri var. <clears throat> Her alanda, ihtiyaç duyulan her alanda kurslar veriyorlar. İnsanları yetiştiriyorlar. Ona göre de iş imkanları yaratıyorlar. Ve yaratmaya çalışıyorlar. Eğitim merkezleri destekleyen Federal Birlik ve Eğitim Yenilik Programı. Bu program ciddi bir çalışma yapmış sendikalarla birlikte, özellikle LiUNA ile birlikte ve mister Mancinelli bunu övüyor. Ama diyor ki aynı zamanda zaten biz bunu yapıyoruz.
Ama bizim ihtiyaç duyduğumuz şey nedir? Bizim göçmen olan, çalışma imkanı olmayan veya işte mahkemelerde sürünen, henüz vatandaş olmayan veya henüz kabul edilmeyen insanlarımızın kabul edilmesi. Yani aynı zamanda LiUNA, LiUNA sadece iş ve işçi alanında çalışmıyor, refuji alanında da çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Diyor ki benim işçilerim, ben Kanada'yı yapıyorum, Kanada'yı build ediyorum. Yani Kanada'yı yeniden yaratan benim, benim işçilerimdir, biz işçileriz. Onun için de sen bize bu imkanları yaratmak zorundasın. Yaratmazsan şunları söylüyor. Bir, işler durur. İki, yeterli çalışma olmaz. Üç, ekonomi büyümez. E, Kanada'nın da en büyük ekonomik alanlarından, ayaklarından birisi inşaat. Çünkü sürekli yeni göçmen alan bir ülke ve o yeni göçmen aldığı için de evlere ihtiyacı var, iş alanına ihtiyacı var ve müthiş büyük bir ülke. Kanada'yı bilen biliyor. Zaten çok büyük bir ülke. O sıkışmayı da aşması gerekiyor. E bunun için neye gerekiyor? İnşaata. Ama aynı zamanda enflasyon yüzde yedi sekizlere kadar çıkmış ki şimdi faizleri düşürdüler biraz daha yüzde ikiye indirmek için. Bu biraz daha refah demek. Ama aynı zamanda aynı zamanda iş alanlarının da daralması demek. İşte o diyor ki iş alanları daralmasın. İnşaat fiyatları, rayiç fiyatlara çıkmasın ve benim işçimin, emekçimin hakkını ver, emeğini ver. O çalışıyor. Senin gözüne belki saati yirmi yedi, otuz, otuz beş dolar çok gelebilir ama bugünkü koşullarda bu çok değil. Ve bunun için gerek e, o gerek e, yüz altmış üç ciddi çalışmalar yapıyor. Ve e, sadece orada da değil. Yani North Amerika'da gerçekten e, ciddi bir çalışma içindedirler. Çünkü birebir biz kendimiz de gözlemliyoruz, kendimiz de görüyoruz, kendimiz de onlarla birlikte iş alanda, emek alanda elimizden geleni yapıyoruz. Onlarla birlikte çalışıyoruz aynı zamanda. Ve her zaman şunu söylüyoruz arkadaşlar. Yani siz istediğiniz kadar söyleyin ki keş çalışalım. İstediğiniz kadar söyleyin ki biz ya sendika bu kadar para alıyor, şu oluyor, bu oluyor. Ama bakın şu anda en azından bin bin beş yüz insanımız geri gitti.
Bunun tek sebebi iş alanlarının daraltılması. Var olan işverenlerin önemli bir kısmının sendikalaşması. Yani işverenler de gidiyor LiUNA'ya, İşçi Federasyonu'na kaydoluyor. Onlar da onlarla birlikte çalışıyor. Ve çalışma şartlarını, çalışma koşullarını, saat ücretlerini hep birlikte belirliyorlar. Buna direnen işçiler olduğu zaman ne oluyor? Liuna direkt görev hakkını kullanıyor ve göreve gidiyor. Yani buna hükümet de, eyaletler de, federal de çok fazla müdahale edemiyor. Çünkü bu anayasal haktır. Evet, mister Mancinelli aynı zamanda şunu söylüyor. Yani diyor ki hükümet yetkililerine diyor ki evet diyor, siz ne kadar da bu çalışmaları yaptığınızı söylüyorsanız biz de bunları yapıyoruz ama bunlar yeterli değil. Bir sürü belgesiz çalışan insan var. Yani kayda geçmeyen işçi kesimi var. Ve bunun onların vatandaş mülteci olmaları konusunda da bir yardımı olmadığı gibi ileriki yaşamlara, ailelerin yaşamlarıyla ilgili de ciddi kaygıları var. Diyorlar, diyor ki gelin biz bunları hepsini eğitim programına alalım, eğitimin içine alalım, eğitelim, inşaat alanında çalışmalarını sağlayalım, iş ve ekonomik olanaklar sağlayalım, ailelerinin getirilmesini kolaylaştıralım, aile olan olmalarını kolaylaştıralım. Bundan sonraki yaşamlarını garanti altına alalım. Herhalde buna karşı çıkacaksa kimse yok. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne, ne var? Şimdi burada sendika eğitim invoicing programı, invoice programı nedir?
İnovasyon.
Ha, ne, ne demek, ne anlama geliyor bu?
İnovasyon.
Eğitim mi?
Evet yani.
Ha. Yani eğitim programı aracılığıyla finanse edilen program Hamilton'da mesela üç bölgede sürdürülüyor.
Özellikle bu e, e, Liuna e, sekiz üç yedi yani sekiz yüz otuz yedi e, onlarla birlikte çalışıyor ve bunu sağlıyor. Çünkü e, Hamilton'da e, ciddi bir inşaat alanı. Ve bu hizmetler için doksan beş bin dolarlık bir finans sağladı. Yani sendikanın yaptığı finansın dışında kendisi de aynı zamanda finansman sağlıyor. Diyor ki mister Mancinelli, artık bizim bu saatten sonra her şeye emin olmamız gerekiyor. Yani gelen işçileri kucaklamamız, onlara eğitim vermemiz, iş olanakları yaratmamız ve bu konuda gerek federal hükümetin gerekse provinsilerin yardımcı olması gerekiyor. Yani Ontario, Quebec, işte New Zealand, nereyi derseniz deyin, New Zealand diyorum, o nereden aklıma geldi? Nova Scotia, Edmonton e, ve buna benzer eyaletlerin de bu konuda destek olması gerekiyor. Hep bu konuda birlikte çalışmamız gerekiyor. Ben Mister Mancinelli'ye katılıyorum ki onların da bu konuda eğitim alanında yaptığı çok ciddi hizmetler var. Evet arkadaşlar, e, kaç dakika süre yapmışız yayınımızı? yirmi iki dakika, yirmi beş dakikada tamamlayalım ama e, şey diyor, e, o şeyi yazsana, kışın Kanada'da ne diyordu? E, gelen e-maillere bak. Ha, onu aç. Kışın Kanada'da iş azdır diyorlar. Bir de İngilizcem falan değil. İngilizcem olursa ne tür sektörde iş tüm Ağrı halkına selam olsun. Spas. Ben diyorum tüm Kürdistan, Türkiye ve dünya halklarına selam olsun sevgili kardeşim. Evet, inşaat alanında kışın azdır ama sendikal çalışan arkadaşlar genellikle o konuda çok fazla zorluk çekmiyorlar. Ama Kanada'nın kışını herkes biliyor. Herkes de ne kadar zor geçtiğini biliyor. Özellikle geçen yıl çok zor geçti. Ama yazın zaten o açığı kapatmak için genellikle inşaat işçileri yazın saat dört ve beşte kalkıyorlar. Özellikle sendikası çalışanlar saat sekiz ona kadar da çalışanlar var. Ama sendikalı olanlar sekizde işbaşı yapanlar üçte bırakıyor. dörtte işbaşı yapanlar e, dokuzda işbaşı yapanlar dörtte bırakıyor. Ama isteyen arkadaşlara eğer o ihtiyaç varsa daha fazla çalışma olanağı yaratılıyor. Tabii ki o da e, Eğer sendikalıysanız çift maaşlı olarak geçiliyor. Elif e, Yalçınay kardeşim, e, gelek spas e, ediyorum size de. Çok sağ olun. Selamınızı aldık, başımız gözümüz üstüne. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu yayınlarımızı sürdüreceğiz. İş emek ağırlıklı yayınlarımızı da sürdüreceğiz. Biliyorsunuz birkaç gündür ara vermiştik yayınlarımıza. Çünkü e, siz de Facebook'ta bizi takip eden, Instagram'da takip eden arkadaşlarımız biliyor. E, yeni stüdyomuzu kurduk e, ve e, gerçekten de hem Toronto'da hem e, şeyde e, Ontario'da, Kanada genelinde e, bu güzel e, kadın için, e, şehit düşen kadınımız için, demirci Kava olan kadınımız için müthiş bir e, mücadele var. E, bütün e, İran, Kürt e, ve diğer halklar bu mücadeleye katılıyor. E, kendimiz birebir katıldık. Eylemlerimizi yaptık. E, onunla birlikte e, mücadeleye katıldık. Onları yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Ama sizden bir ricamız, bakın arkadaşlar. Videomuza abone olun. Bize abone olun. Bizi e, diğer arkadaşlarınızla tanıştırın. Onlara gönderin. Like yapın. Farklı da şeyler de ne yapmak istiyorsanız siz bilirsiniz. E, eleştirilerinizi alalım. E-maillerinizi alalım. E-mail adreslerimizi biliyorsunuz. Onun için de sizi bu konuda e, yardım ve desteğinize ihtiyacımız olduğunuzu, olduğumuzu belirtiyoruz. Biliyorum birçok şey söyledik, birçok şey konusunda geri kalıyoruz ne yazık ki. Yeterince şey değiliz, yeterince e, henüz organize olamadık. O da dediğim gibi insan kaynaklarımızdan, ekonomik kaynaklarımızdan kaynaklanıyor. Çünkü biz bunda en ufak bir gelirimiz yok ve iki yıldır bu yayınları bu şekilde sürdürüyoruz. Her alanda yardım ve desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.